Evet, sayın milletvekilleri, değerli halkımız. Ee, konu başlığıma geçmeden önce gelir vergisiyle ilgili yaşanan gelişmelere yönelik kısa bir şey söylemek istiyorum. Ee, bilindiği üzere yüzde kırk oranına gelir vergisinin çıkarılmasıyla ilgili e, gerek ana muhalefet partisi Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bizler, gerekse çalışanların örgütlü bulunduğu sendikaları bu konuda ciddi bir eylemlilik süreci yapmış. Bu konuda itirazlarını bilimsel temelde ortaya koymuştu. Hatırlayacağınız üzere bu kürsülerden çok söyledik. Ee, gelir vergisi yasasına göre kişisel indirim ve özel indirimin yılın başındaki asgari ücretin, yani Ocak ayındaki asgari ücret belirlenmeden belirlenmesinin yanlış olacağını, çünkü yasanın Ocak ayında yürürlüğe giren asgari ücretten daha düşük bir kişisel indirim ve özel indirim oranı belirlenemeyeceğini, bu noktada iki yüz doksan iki bin lira diye Aralık ayında açıklanan yasaya aykırı hükümetin açıklamış olduğu kişisel indirimin e, değişmek zorunda kalacağı ve hükümetin öngörüsüz hareket ettiğini ifade etmiştik. E, bunda haklı çıktık ve e, iki yüz doksan iki bin T L olarak açıklanan kişisel indirim şu anda e, üç yüz yirmi bin T L'ye çıkarılmıştır. Bunun yanında bu kürsüde çok tartıştık. yüzde kırk vergi oranının yapılan kararnamenin matrahları genişletmeden yapılan kararnameye binaen verilecek olan hayat pahalılığının net maaşa yansımasının eski yasanın çok daha gerisine gidileceğini ifade ettik. Maliye Bakanı buradan çıktı. Bizzat şahsımın geçmiş Facebook gönderilerini, fotokopilerini yayınlayarak yanlıştır, Sayın Devrim Barçın halkı yanlış yönlendiriyor dedi. İki gün sonra kararnameyi iptal etti. Evet, takip ediyor beni çok iyi. Twitter'da etmiyor, orada bir eksikliği var ama. Ee, evet, evet. Ee, dolayısıyla buradan bilinmesini isterim ki şu anda bir kez daha Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin gerek mecliste gerek meclis dışında ama özellikle de emekçilerin örgütlü bulunduğu sendikaların örgütlü hareketiyle birlikte hükümetin vergide adaletsizliği doğuracak olan yüzde kırk vergi oranı, düşük matrahlar ve düşük kişisel indirimler etkili muhalefet sayesinde şu anda geri çekilmiştir. Çok isterdim Maliye Bakanı burada olsun. Biz ifade ettiğimizde kendisine ki yaptığı kararnameyle çalışanlar zararlı olacaktır dediğimizde hayır olmayacaktır dediydi. Olmayacaksaydı niye geri çekti? Çünkü kendisine sendikalarımız birebir yaptıkları çalışmalarla da bizlerin bu kürsüden ifade ettiklerimizi eminim ki baştan dinleyerek rakamları da görmüşlerdir ki çalışanlar mağdur olacaktı. Bilinmesini isterim ki yapılan etkili muhalefetin sonucunda oluşan bu matrahlar ve yüzde kırk vergi oranının yüzde otuz yediye düşürülmesiyle Özel sektör çalışanları artı göç yasası dediğimiz çalışanlar artı eski çalışanlar hepsi kararnameye göre daha fazla net maaşına artış alacaktır. İkincisi, yapılan bu mücadeleyle ortadan bertaraf edilen kararname sonrasında yürürlüğe giren eski yasayla birlikte de dört ayda bir belirlenecek olan hayat pahalılığının net maaşlara yansıması da kararnameye göre çok daha fazla olacaktır. Yani ikinci ilk dört aylık bir hayat pahalılığı örnek vermek üzere söylüyorum. yirmi birimlik bir artış bekleniyorsa kararnameyle bunun net maaşlara yansıması bu özel içinde, kamu içinde geçerlidir. Yüzde onlarda olacakken herkes yüzde kırk vergi dilimine girecekken matrahlar açılmadı noktasındaki uyarılarımızı yapmamız sonrasında geri çekilen kararname sonrası açıklanan rakamlarla şu anda yirmi birimlik bir hayat pahalılığı ödeneğinin de net maaşlara bizim dediğimizin yapılması sonrası yüzde on beşlere artışlı bir şekilde geleceği de, yani sadece Ocak ayını değil, geleceğin de bu anlamda en azından bir nebze olsun kurtarıldığını belirtmek isterim. Maliye Bakanlığı bir öngörü işidir. Hükümet olmak bir öngörü ister. Hükümetin bu noktada ısrarla bu kürsüye çıkıp rakamlarla kararnamenin daha fazla artış getirecek denmesine rağmen bunda hayır böyle olmayacağının ispatı yapıldıktan sonra geri adım atması da aslında Maliye Bakanlığı'nın bu konudaki ekonomi politikalarına yönelik öngörüsüzlüğünün bu toplumda yarattığı huzursuzluğun bir sonucu olduğunu da hep beraber teslim etmeliyiz. Evet. <coughs> Konumuza gelecek olursak, sanırım zaten son konuşmacıyım. Evet. Şimdi bir asgari ücret noktasında asgari ücretin adından anlaşıldığı gibi artık bir ücretin asgarisi değil, ortalama bir ücret olduğu, en son yirmi dokuz Aralık tarihli resmi gazetede yayınlanan ortalama kazanç rakamlarıyla birlikte bize kendini göstermiştir. Yalnız Hayın, e, Sayın Sadık Gardiyanoğlu da hazır buradayken bir iki hususu hatırlatmak isterim. E, bütçe görüşmelerinde, Çalışma Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde ciddi anlamda iki saate yakın burada yaptığım konuşmanın arkasında güncel konuşmalarda cevap verileceğini söylemişti. E, bu konuda e, cevap hakkımı, e, sizin cevap hakkınızı kullanmanızı, bizim de sorularımıza cevap alma noktasında beklenti içerisinde olduğumuzu e, belirtmek isterim. Umarım bundan sonra planlayarak bir güncel konuşmanızı buna ayırabilirseniz mutlu olurum. Neden? Çünkü bu ülkede bütçe görüşmelerinde de söylediğim gibi iki bin on iki yılında Emeklilik yaşı altmışa yükseltilmişti. elliden altmışa çıkarılmıştı. İnsanların bir geceden sabaha kalktığında oyunun kurallarının değiştiğini görüp emeklilikleri on yıl ötelenmişti. Türkiye'de bu konuda E Y T emeklilikte yaşa takılanlar ciddi bir mücadele vermiş. Bu mücadele sonrasında bir hak kazanım içerisine girmiş ve buradaki çalışanlarımız da şu anda iki bin sekiz öncesi, bir Ocak iki bin sekiz öncesi oyuna başladığında, işe başladığında elli yaşında emekli olmasını bilerek on beş yıl, on iki yıl, on dört yıl, on altı yıl, on yedi yıl çalışan insanların bir sabah kalkıp U B P tarafından emekli yaşlarının altmışa çıkarılması Kıbrıs'ta da E Y T mağdurlarını doğurmuştur. Bu çerçevede Kıbrıs'taki emeklilikte yaşa takılanların en azından K K D C'nin sigortalarının aktüeryal dengesini gözeten bir yerden evet elli erken bir emeklilik olabilir dedik ama elli beş olması noktasında bir düzenleme yapılması gerektiğini ve Kıbrıs'taki emeklilikte yaşa takılan E Y T'lilerin de ciddi mağduriyet yaşadığını ifade ettiğimde Sayın Sadık Gardiyanoğlu yerinden bu konuda bizim de bir çalışmamız, elli beşe göre bir çalışmamız olduğunu söylemişti. E, bunları kamuoyu merak ediyor. Bu kürsüden bunların da cevaplandırılırsanız çok mutlu olurum. Diğer taraftan sizden ricamdır. Lütfen Çalışma Bakanlığı'nın sayfasındaki, internet sayfasındaki asgari ücretle ilgili bilgileri güncellemeyin Sayın Sadık Gardiyanoğlu. E, K K D C'de yıllara göre asgari ücretler en son iki bin on sekiz Eylül ayında Sayın Ceyhun Birinci, yani Cumhuriyetçi Türk Partisi hükümetten gittikten sonra yeni bir veri girişi olmamış. Başka veriler de var. O verilerde de hatalar var. Onlar şimdinin yeri değil ama neden önemsiyorum? Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri olarak bilimsel çalışma yapmayı kendimize ilke edinmiş insanlarız. Dolayısıyla bu ülkenin gerek akademisyenleri gerekse siyasette halkın sorunlarına çözüm getirme noktasında irade ortaya koyan biz C T P'liler bilimsel veriye önem veriyoruz. Verisi, verilerle konuşmak istiyoruz. Popülizm yapmak istemiyoruz. Ülkenin gerçeklerine göre reel politikalar, emekçilerin yanında reel politikalar ortaya koymak istiyoruz. Bu konuda da veriler önemli ama C T P ne zaman hükümetten gitmiş iki bin on sekizde bir daha asgari ücret verisi Çalışma Bakanlığı'nın sayfasına yüklenmemiş. Bunun güncellenmesini rica ediyorum. Diğer taraftan esas konum itibariyle şimdi artık bildiğiniz gibi gerek sosyal sigortalar yasası, yani bir Ocak iki bin sekiz öncesi, gerekse bir Ocak iki bin sekiz sonrası sosyal güvenlik yasası tahtında sigortalı olanların emekli maaşlarının hesaplanması noktasında ilgili yılda ilgili yasa kapsamında çalışanların toplam maaşlarının ortalaması Genel aylık primi esas kazanç ortalaması olarak her yıl Bakanlar Kurulu'ndan yayınlanır. Halkın daha iyi anlayacağı dilden ifade edecek olursak, bir Ocak iki bin sekizden sonra ilk kez sigortalı olanlar ve Sosyal Güvenlik Yasası'na kapsamında sigortaya prim yatıran ne kadar kişi varsa onların beyan ettiği, sigortalara geliri beyan ettiği rakamlar toplanır, ilgili kişi sayısına bölünür. Şu anda Sosyal Güvenlik Yasası uyarınca iki bin yirmi üç yılına yönelik ortalama sigortalara on binlerce insanın yaptığı gelir beyanı üzerinden ödediği primlerin ortalaması on dokuz bin altı yüz yetmiş T L. Peki asgari ücret en son ne kadar? on sekiz bin yüz üç T L. Yok, on sekiz yüz üç şeyi söylüyorum, evet. Ee, düşün, görebiliyor musunuz? Bakın, on binlerce insanın sigortaya gelirini beyan ettiği rakamı, ki bunun içinde kamu da var. Kamu biraz bunu yükseltiyor. Buna rağmen on sekiz bin yüz üç T L asgari ücret orta brüt, ama beyan noktasındaki gelir ortalaması on dokuz bin altı yüz yedi. Bakın, tarihin en düşük oran orantısını yaşıyoruz. Ben bu Sadık Bey'in, sadece Sadık Bey'in sorunları üzerinden söylemiyorum. Sorunu tespit edip çözüm önerimi de birazdan ortaya koyacağım çünkü. Mikrofonu açarsanız duymazlar çünkü.
Bu ortalamaların yani maaş üzerinden yatırımla ilgili Maliye Bakanlığı'yla bu tahakkuk, tek tahakkuk fişi çalışmasını başlattık.
Hı hı. Evet.
Artık yani esas e, maaş üzerinden yani Maliye Bakanlığı'nın ne sunulmuşsa işveren tarafından aynısı da Maliye Bakanlığı'ndan onaylanmış bir şekilde de Sosyal Sigorta İhtiyaç Sandığı'na sunumlar yapılacak ki en azından, çünkü ben daha önce açıklıkla söyledim hatırlarsan yüzde altmış yedidir dedim bizim ülkemizde sosyal sigortaların yatırım oranı ki yüksek bir oranda dünya oranlarının
Evet. Ki kamu da bunun içinde. Kamuyu çıkarsak seksenlere gelir.
özel sektörden yani bakıldığında yüzde yani her yüz çalışanın altmış yedisi asgari ücret üzerinden yatırım yapıldığı bir süreçte yaşar. Tabii ki bu da dengeleri dediğiniz gibi ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Maliye Bakanlığı'yla bununla ilgili bir görüşmemizi yaptık. İşte tek tahakkukla ilgili yakında yani tek e, sistem üzerinden bağlayacak.
Hı hı.
Artık bu altmış yüzde altmış yedileri ne kadar aşağı çekip gerçek maaş üzerinden yatırım alabilirsek çalışmasıyla ilgili.
Evet.
Ben de
Teşekkür ederim. Şimdi Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin döneminde bir nokta otuz birdi asgari ücrete oranı ortalama kazancın. Ee, iki bin yirmi üç yılında bu oran şu anda bir nokta sıfır dokuz olmuş durumda. Ciddi bir sıkıntı var. Alarm çalıyor. Alarm kimin için çalıyor? Emekçiler için çalıyor. Çünkü emekçilerin e, emekli maaşları yatırımları üzerinden hesaplanır artık. Eskiden son yedi yılın, dört yılının, en yüksek dört yılının ortalaması alınırdı. Bu uygulama iki bin on iki yılı itibariyle kaldırıldı.
Evet, dolayısıyla her yıla yatan prime esas kazançları, yani beyan ettikleri aylık brüt gelirleridir ileride emekli maaşlarını belirleyecek. Bugün asgari ücret üzerinden herkesin yatırımlarının yapılması demek, yarın asgari ücret üzerinden yatırımları yapılan ve yirmi beş yıl çalışan emekçilerin, otuz yıl çalışan emekçilerin asgari ücretin yüzde yetmişi gibi komik bir emekli maaş almasına ve ileride ciddi bir sosyal travmaya e, neden olacaktır. Bunun çözümünü daha önce söyledim, yine söylemek istiyorum. Bakın, sosyal sigortaların hem Kıbrıs Türk Sosyal Sigortalar Yasası, yani bir Ocak iki bin sekiz öncesi, hem bir Ocak iki bin sekiz sonrası Sosyal Güvenlik Yasası'nda çalışanlara yönelik e, gelir basamakları vardır. Ve Sosyal Sigortalar Yasası'nın seksen ikinci maddesinin dördüncü fıkrası der ki e, işverenler, kendi nam ve hesabına çalışanlar veya isteğe bağlı sigortalı olup otuz bir yaşını doldurmuş olan sigortalılar en az dördüncü basamaktan yatırım yapar. Şu anda bu dördüncü basamağa baktığımızda asgari ücretin on sekiz bin yüz üç T L olduğu bir yerde dördüncü basamak otuz beş bin iki yüz altmış iki T L'dir. Bunu kime kural getiriyor sigortalar yasası? İşveren, kendi nam ve hesabına çalışan veya isteğe bağlı sigortalı. İşte bizim hazır meslek kodlarımız da hazırlanmışken yapmamız gereken hem iş dünyasıyla hem sendikalarımızdan hem siyasi irade oturacak ve mesleklere göre asgari yatırım basamağını belirleyecek. Yani bir özel üniversitenin de profesör olan bir kişinin nasıl bu yasaya dendiyse ki bir işverensen sen asgari ücretten yatırım yapamazsın, gelirin asgari ücret olamaz. En az otuz beş bin dört yüz altmış iki bu hayat pahalılığı eklenmemiş halidir, onu da belirteyim. Olacak diye yasa, yasa koyucu bir irade ortaya koyuyorsa bizim mesleklere göre de bu iradeyi, siyasi iradeyi göstermemiz gerekir. Bunun çözümü budur. Yani bir mimarın, sizin alanınızdır, bir mimarın yirmi yıldır çalışıp asgari ücret üzerinde birinin yanında çalışarak yatırımın yapılmasına izin vermeyen bir düzenleme yapmamız, onların da bu işveren kendi nam ve hesabı ve isteğe bağlı sigortalı gibi asgari yatırım basamaklarını düzenleyecek bir yasa yapmamız gerekir. Bunu, bunu çalışanların kendi lehine ve sigortaların aktüeryal dengesi adınadır. Bu sistemi böyle de kurarsak Sadık Bey, zaten E Y T dediğimiz olaya da kaynak yaratma noktasında sıkıntı yaşamayacağımızı e, düşünüyorum. E, son olarak sözlerimi bitirirken süreme sadık kalayım. E, asgari ücret arttı.
E, artış oranı hayat pahalılığının altında olmaması e, doğru bir uygulamadır. Tabii ki bu konuda işverenler ve özellikle taksici arkadaşlarımız, esnafımız, kendi nam ve hesabına çalışanlarımız prim desteği noktasında ciddi bir beklenti içerisindedirler. Bu oranın ne olduğu hususunda net bir bilgi sahibi değiliz. E, bu bilgiyi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Dediğim gibi çünkü bugün nereden baksanız ortalama söylüyorum yuvarlayarak. E, bu asgari ücret artışıyla birlikte, hayat pahalılığı oranıyla birlikte kendi nam ve hesabına çalışan bir kişinin, işverenin veya isteğe bağlının aylık neredeyse on bin lira bir yatırım yapması gerekecek. E, dolayısıyla e, bu konularda bizim küçük esnafımızı, taksicilerimizi koruyan bir yerden e, bir e, prim desteği yapmamız gerekir. Ama bu konuda da ciddi bir sıkıntımız var. Bunu da son olarak belirteyim. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane yasa gücünde kararnamemiz var. Biri Eylül iki bin yirmi üç, ikisi de Eylül iki bin yirmi üçten Haziran iki bin yirmi dörde kadar sigorta prim desteğini öngörüyor. İşverenin yüzde yirmi beş prim desteği. Benim derdim şu ama Sadık Bey. Yani bunu artık yapmamız gerekir çünkü bugün iktidarda siz olabilirsiniz, yarın siz muhalefette olabilirsiniz. Önemli olan anayasanın ortaya koyduğu kuvvetler ayrılığıdır. Bu konular yasa gücünde kararnamelerle olmaz. Haziran iki bin yirmi dörtte bitiyor bu yasa gücünde kararnameler. Prim destekleriyle ilgili yapılacak olan yeni bir hukuki düzenlemenin, mevzuatın kesinlikle ve kesinlikle, bakın buradan söylüyorum tutanaklara geçsin, daha altı ay var bu kararnamenin süresinin bitmesine, prim desteklerinin. Bu sürede yasa gücünde kararnameyle lütfen bu uygulamayı yapmayın. Çünkü o dönem pandemiydi, anladık. E, yasa gücünde kararnamelerle destekler verildi. Ama şu anda meclis açık. Bakın iki haftadır bu meclis bir tane yasa geçirmedi. İki haftadır bu meclis bir tane yasa geçirmedi. İki haftadır güncel konuşmalarla, yani denetim gününden yasama gününü birlikte yapıyoruz. Ben bir idari işler komite üyesi olarak çalışmak istiyorum. Bu çalışma iradesi Cumhuriyetçi Türk Partisi vekillerinde vardır. Dolayısıyla lütfen artık yasa gücünde kararnameyle bu prim desteğini yapmayın. Anayasaya uygun yapın. Yasayla yapın ve e, yasamanın yasa yapma yetkisine müdahale etme noktasını meşrulaştırmayın. Nedenini de söyleyeyim. Tartışmak istiyoruz. Biz de prim desteği noktasında farklı önerilerimiz var. Yani yerel istihdamı destekleme fonundan yerel istihdam dışında birçok kişinin priminin desteğinin aynı oranda yerel istihdamla olmasını veya benim taksicimin, benim esnafımın, berberimin aldığı bir prim desteğinin ultra zenginlerin yanında çalışanlara verilen bir prim desteğiyle eşit olmasını, bunları bilimsel temelde oturup tartışmaya ihtiyacımız olduğunu ve bu eşitliğin doğru olup olmadığını burada tartışmamız lazım. Aşağıda mutfak dediğimiz komitede ve daha sonra genel kurulda. Ama buradaki temel hareket noktamda Cumhuriyet Meclisi'nin seçilmiş milletvekillerinin anayasadan gelen yasama yetkisine müdahale etmeyecek bir şekilde altı ay varken de bunu yapalım. Nasıl ki sosyal sigortalarla ilgili daha önce aflar yapılırdı ve kararnameyle yapılırdı. Bu eleştirildi. Daha sonra meclis aracılığıyla yapıldı. Her ne kadar meclis aracılığıyla yapılan bir sigorta affı iki defa, üç defa yine anayasaya aykırı kararnameyle uzatıldı. Bu meclise sahip çıkacaksak hep birlikte meclisin yetkilerini ayrımsız, siyaset ayrımsız elli tane milletvekilinin anayasal haklarını gasp etmeden meclisimize sahip çıkmamız gerekir. Bu konuda hassasiyet göstermenizi sizlerden istirham ediyorum. Yasama yetkimize müdahale olmasın. Oturalım hep beraber anayasaya uygun ve bu ülkedeki iş insanlarının, esnafın, üreticinin, hayvancının, çiftçinin, taksicinin, çalışanların yükselen bu maliyetler altında daha korunabilmesi için ne yapacağımızı bizim yetkimizde olan, tüm elli milletvekilinin yetkisinde olan mecliste bunu yapalım. Ciddi bir enflasyon sarmalına girdik. Bakın uyarıyorum. Ciddi bir enflasyon sarmalına girdik. Bu enflasyon sarmalı dört ayda bir değil, ayda bir hayat pahalılığı verilse bile ciddi anlamda e, sıkıntılar doğabilecek noktaya gidiyor. Bu sizin alanınız değil, Ekonomi Bakanlığı anlamında piyasaya müdahale noktasında yapılması gereken birçok husus varken hiçbir şey yapılmamasından kaynaklıdır. Türkiye'deki sıkı tedbirleri görüyoruz. Piyasa denetimine yönelik, piyasaya yönelik. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu denetimin en ufak bir dersine yönelik bir adım bile görmüyoruz. Ürün arkadaş bunları anlattı. Dolayısıyla bizim işçiyi koru, koruduğumuz gibi kendi nam ve hesabına çalışan esnafımızı, üreticimizi ve o işçiyi çalıştıran ve bu ülke ekonomisine üretim noktasında katkı koyan işverenimizi de korumamız lazım. Bunu gelin burada beraber anayasaya uygun, yasalara uygun planlayalım ve yapalım. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Sayın Barçın, bir şey ekleyeyim. E, demin konuşmalarınızın arasında dediniz ki mimar ve yani mimar olarak e, sosyal sigorta ödeneğini yatıran insanlar daha az maaş alır yatırımlardan dolayı. Örnek Hamzaoğulları ailesinde vardır. Biri mimardır, Giray Hamzaoğulları, biri de Güray Hamzaoğulları. İkisi de üniversite mezunudur ama biri birisinin yanında çalışır mimar olarak.
Ve şoför olan kendi namına hesabı yatırdığı için sosyal sigortadan daha yüksek maaş alır.
Daha yüksek. Evet.
Bu da yaşlılıklarında gerçekten o e, üniversite okuyarak, mezun olarak kendi branşını başkalarının yanında yapan insanlara karşı sanki bir hakaret gibi sayarım kendi adıma ve bunu buradan dillendirerek Sayın e, Bakan Gardiyanoğlu da e, umarım bu konuyla alakalı geniş önlemler, daha ciddi, daha doğru önlemler alır diye söylemek istedim.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi bunun yöntemi asgari yatırım basamağa getirmek, meslek kodlarını belirlemek ve e, ben sektörel bazda asgari ücret demiyorum. O ayrı bir tartışmadır. O topa girmiyorum. Çünkü orayı çok doğru bulmuyorum. Biz asgari olarak nasıl ki bir doktor kamuda işe başladığında minimum ne alacağı bellidir. Biz zaten gerçekte de ne olduğunu biliyoruz özelde. Yatırımlar asgari ücret üzerindendir. Bunu engellemeye yöneliktir. Örneğin Türkiye'de Sayın Hakan Dinçyürek de gelmişken Türkiye'de özel hastanede, pardon özel hastane demiş, karıştırdım, özür dilerim. Ee, üniversitelerle ilgiliydi. Türkiye'de özel üniversitelerdeki bir profesörün maaşının kamu maaşından düşük olmayacağı yasayla düzenlenmiştir. Ben ille de Türkiye'dekinin aynısı olsun, kamuya eşitlensin noktasında bir önermede bulunmuyorum ama bir asgari yatırım basamağı gelmesi bu işi çözecektir. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.